Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market yedi Şubat iki bin yirmi altı Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. El piliç dondurulmuş piliç but ızgara kilogramı yüz altmış dokuz lira. Lezita dondurulmuş piliç ızgara köfte bir kilogram yüz yirmi lira. Özsüt Sefer Usta dondurulmuş tiramisu yüz doksan dokuz lira. Aktaşlar pidemiz dondurulmuş kaşarlı pide yüz elli lira. Dondurulmuş kıymalı pide yüz elli dokuz lira. Billur iyotlu sofra tuzu üç kilogram yüz lira. Öncü salata sosu yetmiş lira. Doyum basmati pirinç bir kilogram seksen lira. Tadal tahinli kurabiye iki yüz gram seksen lira. Damla Minera maden suyu altılı paket altmış lira. Pepsi yedi gün içecek çeşitleri bir buçuk litre altmış beş lira. Dimes karışık meyveli içecek bir litre elli beş lira. Dimes meyveli içecek bir litre elli beş lira. Dimes yüzde yüz meyve suyu bir litre yetmiş beş lira. Dimes popcorn meyveli içecek yirmi üç lira. Tarabe yarım yağlı dilimli tost peyniri bin iki yüz gram iki yüz yetmiş beş lira. Bozbey tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri iki yüz on dokuz lira. Peysen biberli tam yağlı taze peynir elli beş lira. Danone Yoshaki yirmi yedi lira. Polonez piliç zeytinyağlı otlu füme kırk sekiz lira. Beşler piliç sosisli sandviç elli beş lira. Cipso çeşitleri elli beş lira. Patos çeşitleri altmış lira. Çerezle Antep fıstığı iki yüz elli gram iki yüz doksan dokuz lira. Seğmen Ekstra geleneksel reçel elli sekiz lira. Rings kakaolu tahıl halkaları yetmiş beş lira. Melis ekmek üstü kahvaltılık sos yetmiş beş lira. Dovido turna yemişi elli beş lira. Doyum organik patlamalık mısır beş yüz gram kırk beş lira. Zühre Ana servi kozalağı şurubu yüz doksan dokuz lira. Pekmez yüz doksan dokuz lira.
Daily sıvı saç bakım kremi yüz lira. Daily saç bakım yağı yüz yirmi dokuz lira. Daily şampuan yüz on dokuz lira. Şölen Dempa kaplamalı gofret beş lira. Malatya Pazarı fındıklı cezerye yirmi lira. Malatya Pazarı Antep fıstıklı cezerye yirmi üç lira. Bonicci Antep fıstık aromalı kaplamalı kek yirmi lira. Ülker sütlü çikolata elli bir lira. Ülker kadayıflı Dubai çikolata kırk lira. Ülker sekiz kek duble çikolatalı on üç lira. Eti glutensiz kakaolu mini kek seksen üç lira. Ülker Crispy tırtıklı kraker on beş lira. Eti ketçaplı kırmızı balık kraker yirmi lira. Çikolata kaplamalı şeftali aromalı gofret elli dokuz lira. Kaju Bank mısır ve pirinç patlığı yedi buçuk lira. Fenomen Burger yumuşak şeker on beş lira. Proger meyve aromalı top sakız sekizli yedi buçuk lira. Damacana Fenomen sakız hediyeli elli lira. Apart vanilyalı gofret yirmi beş lira. Oneo yeşil nane aromalı draje sakız elli lira. Ülker C vitaminli pastil sekizli otuz sekiz lira.